Maya, Maya, Maya. Seni biraz seveyim. Maya pati ver. Maya bir patini ver, dur. Maya yat. Maya otur. Maya otur. Otur Maya. Otur Maya. Otur. Öbür patini ver. Hayır bu değil. Öbür patini ver. Maya. Hayır bu değil. Ya Maya. Öbür patini ver. Heh. Öyle. Öbür patini ver. <laughs> Ya çok sevineceğim. Dur şimdi. İyi izleyin. Çabuk iyi izleyin. Maya, Maya. Dansa kalk. Dansa kalk. Maya dansa kalk. Maya. Dansa kalk. Hadi. Hadi oğlum gel. Dansa kalk. Dansa kalk. Dansa kalk. Hadi Maya. Hop. <laughs> Maya. Nereye bak? Bak. <laughs> Maya da Maya, Maya da Maya. Hadi görüşürüz. Biz dans edeceğiz. Maya da Maya. Hadi bakalım Maya.